Oran orantı konusuyla ilgili test soruları çözüyoruz şimdi. Birinci sorumuz. A bölü 2, B bölü 3, C bölü 4 oranı, üçlü orantısı daha doğrusu verilmiş. A artı C bölü B oranı nedir? Biz bunları değişik yollardan çözebiliriz. Şu orantı sabitini K seçeriz. Veya ben bu orantı sabitini 1 de seçebilirim. 2 de seçebilirim. 1 seçsem 2 bölü 2. 3 seçsem 3 bölü 3 1 yaptı. 4 seçsem 4 bölü 1 yaptı. Yani ben 2, 3, 4 alabilirim. 2, 4, 3 aldım. Ne oldu burası? 6 bölü 3, 2 oldu. Bu şekilde çözebiliriz. Cevabımız B seçeneği. İkinci soru. Yine bir üçlü orantımız var. Orantı sabitimiz 5 olarak verilmiş. Bunu bulacağız. Bunu da yine değer vererek çözebiliriz. Bunu da değer vererek çözebiliriz. Yani 5'e 1, 5'e 1, 5'e 1 yazarız. Ve buralara yazarız. Tanımsızlık olmayacak şekilde hesabımızı yapabiliriz. Hemen şimdi ben bu söylenenleri yazıyorum. A5, B1, 1, C5, D1, efendim, F1, E5. Değer vererek çözüyorum. Diğer yolu da göstereceğim ama çözmeyeceğim. Dolayısıyla burası 4 bölü 1, burası 4 bölü 1 çarpı eşittir diyelim. Burası 6 bölü 1, 6 bölü 1 çarpı. Burası da 1 bölü eksi 4. Şu birlerin büyük mü yok zaten. Şu 4'ler de gitti. Eksisi kaldı. Eksi 6 cevap E seçeneği. Bunun diğer yolu, asıl yolu daha doğrusu, teorik yolu da diyen olabilir. Şöyle yapmak gerekir. A bölü B eksi B bölü B diye bunu açarım. Eşittir çarpı. Şunu da C bölü D artı D bölü D diye açarım. Çarpı. Bunu da 1 bölü F bölü E, aşağıya attım ben bu F'yi. E'yi değil F'yi düzelteyim ben şurayı. Şöyle F bölü F eksi E bölü F şeklinde. Şuralar E bölü F'nin 5 olduğunu biliyorum. Yani şurası 5, şurası 1, 1 eksi 5. Efendim şuranın 1 olduğunu, C bölü D'nin de 5 olduğunu biliyorum. Burası da 5. 6 oldu işte. A bölü B, işte A bölü B 5. Yani şurası 5, şurası 1. İşte şunları çarparak şurası da 1 bölüsü var. Cevabı buluruz. Hadi yaptık, devam edelim. 4, 6, eksi 1 bölü 4. Şu eksi 1 bölü 4 ile 4 gitti. Eksisi kaldı. Eksi 6. İşte değer vermeye de dikkat etmek lazım. Bu şekilde de çözülebilir. Üçüncü soru. X bölü Y oranını bulacağız. Ben bunu bulurken şurada her tarafı Y ile çarpsam. Şunu da, şunu da, şunu da Y ile çarparsam 2xy artı 1 eşittir 5y olur. Şuraya x, buraya x, buraya x ile çarpsam, yani paydadaki x'ten kurtulmak için her tarafı x ile çarpıyorum. 2xy artı 1 eşittir 4x. İşte şu 2xy artı 1, şu da 2xy artı 1. Demek ki bu buna eşitmiş. Bu buna eşitmiş. Yani 5y eşittir 4x'miş. Ben bu 5'in altına 4'ü, x'in altına da y'yi atabiliyorum. X bölü y'yi 5 bölü 4 olarak E seçeneğinde olduğu gibi bulabiliyorum. Cevabımız bu. Dördüncü soru.
Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıklara bakalım şimdi. A ile B doğru orantılıdır. Evet, doğru orantılıdır. Çünkü ben burada A'nın altına B'yi atabilirim. C dursun. E'nin altına D gelir. Bir düzenleme yapıyorum içleri dışları keyfime göre. Doğru orantılı çoklukların birbirine bölümü bir orantı sabitini verirdi. Veriyor. Demek ki bu doğru. A seçeneğinde verilen bilgi doğru. B'ye geliyorum şimdi. A ile D ters orantılı. A ile D evet. Ters orantılı çoklukların çarpımı burada olduğu gibi bir orantı sabitine eşit. Bunu orantı sabiti diyorum. Yani ben bunu AD eşittir K gibi algılıyorum. Bunlar ters orantılı olmuş oluyor. Bu da doğru. B seçeneği de doğru. B ile C ters orantılı. Şuraları biraz temizleyelim. B ile C evet ters orantılı gerçekten. Nasıl biliyorum ben bunun ters orantılı olduğunu? Şuradan A, E, D, B, C. Ters orantılı çokluklar çarpımları orantı sabitini verirdi. Bunu orantı sabiti olarak bunların da ters orantılı iki çokluk olarak düşünüldüğü farz edilirse bu da doğru. B ile C ters orantılı. C seçeneğimizdeki bilgimiz de doğru. E ile A doğru orantılı. Bakalım E ile A'ya. Ben şöyle yapayım bunu. Şöyle şurada bir var. İçler dışlar çarpımı yapıyorum da düzenliyorum ama. Yani A, E, B, C bölü D haline getiriyorum. Bakıyorum ki bu ikisinin çarpımı bir orantı sabitine eşit. A ve E'nin çarpımı bir orantı sabitine eşit. Demek ki bunlar ters orantılı. Bu ne dedi? Doğru orantılı dedi. Yanlış olan bilgi var burada. Yanlış bir bilgi var. Demek ki doğru cevap seçeneği D. Biz E'yi de inceleyelim. İşimiz bitti ama. D ile B doğru orantılı. D ile B. Ben şimdi şuraları yine sileyim. Kafa karışıklığına mahal vermemek için. Hemen burada D ve B'yi kıyaslayacağım. Şuradan D'nin altına B'yi, C'nin altına da E, A'yı attım. İşte bu doğru orantılıdır. Yani birbirine bölünen iki tane sayının bir orantı sabitine eşitliği doğru orantıyı veriyordu. Demek ki E seçeneğindeki bilgi de doğru. Burada 5 tane minik soru çözdük. Öğrenci arkadaşların böyle yaklaşması lazım. Beşinci soruyla devam ediyoruz. A, B, C sayıları 3, 4, 5 ile orantılıdır. Hangi sayılarla ters orantılıdır? Şimdi doğru orantılı olduğu sayılar verildiyse A bölü 3 eşittir B bölü 4 eşittir C bölü 5 eşittir orantı sabiti. Ben buradaki 3, 4, 5'ten kurtulacağım. Falanca çarpı A eşittir filanca çarpı B, fişmekence çarpı C eşittir T. T de orantı sabiti şekline getireceğim. Yani paydadaki sayılardan kurtulup şuradaki yanlarını çarpan şekilde getireceğim. 3, 4, 5'in OKEK'ine bakacağım. 60'tır. Aralarında asal olduğu için direkt 3'ünü birden çarparım. 3, 4, 5'in OKEK'i 60 sayısıdır. Her tarafı 60 ile çarpacağım. Bunu 60 ile çarpıyorum. Bunu da çarpıyorum.
Bunu da çarpıyorum. Bunu da çarpıyorum. Şuna yeni orantı sabiti diyorum. Ona büyük K diyelim. Şurası bakıyorum ki 20 tane A kalıyor. İşte A bununla ters orantılı. Şurada bakıyorum ki 15 tane B kalıyor. İşte bu da 15'te ters orantılı. Ve nihayet burada da 12 kalıyor. Bu da 12 ile ters orantılı. İşte doğru orantılı olunca bölüm şeklinde yazılıyordu sayılarımız. Ters orantılı olunca çarpım şeklinde yazılıyordu sayılarımız. Demek ki bunların ters orantılı olduğu sayılar 20, 15, 12. Sıra burada önemli. Cevap B seçeneği. Önemli bir soru tipiydi. Basit. 6. soruyla devam ediyoruz. Şu üçlü orantının verilişinden hareketle şu bilginin de 12 olduğunu kullanarak Z'yi bulacakmışım. Ben şuradan sıraya gözeterek X 4, şurayı bir yakışıklı yazalım. X 4 ve Z'yi vermişti. Yani X 4 Z'yi aynı sırada 3 Y 5. 3 Y 5 aldım. Tamam, buradan soruyu çözeceğim şimdi. Şunu alırsam ben içler dışlar çarpımı yaparsam X çarpı Y'nin 12 olduğunu görüyorum. Şurayı alırsam ben içler dışlar çarpımı yaparsam şuradan Y çarpı Z'nin 20 olduğunu görüyorum. Niye ben bunları böyle yaptım? Çünkü şuradan şöyle şunları biz bir çarparsak YX, YZ, eksi Y 12 olduğunu buldum. X, Y'nin 12 olduğunu, X, Y yani burası 12, işte oraya yazdım. Y, Z'nin 20, işte buraya yazdım. Buradan Y'yi bulunca Z'yi de bulacağım zaten. Şuradan devam edeyim. Şu 12'ler giderse 20 eksi Y 0 çıktı. Yani Y'nin kendisi 20'ymiş. Y 20 ise şuraya 20 yazsam Z'miz de 1 çıkıyor. Görüldüğü gibi. Z'miz de 1 çıkıyor. Cevabımız B seçeneği. Dolandırdık ama böyle çözmek lazım. 7. soruya geldik. İşte gene bir üçlü orantı verilmiş. A kare B kare toplamı bölü B kare soruluyor. Aslında ben buna orantı sabitine K desem şöyle bir kuralımız vardı. Üçlü veya ikili bir orantıda orantı sabiti de belli olmak kaydıyla payların toplamı bölü paydaların toplamı orantı sabitini değiştirmiyor. Yani yukarıları topluyorum ben. Topladım. A, B, C bölü aşağıları topluyorum. A var. Bir de burada var A. 2A. B var. Bir de burada var B. 2B. Bir C var. Bir de burada var. 2C eşittir K. İşte buradan 1 bölü 2 çıkıyor orantı sabitimiz. Aşağıya ben 2 parantezini alabiliyorum. 2 parantezini alabiliyorum aşağıyı. Şunları sadeleştiriyorum. Bakıyorum ki 1 bölü 2 çıkıyor orantı sabitimiz. Tamam, ben buraya 1 bölü 2 yazabilirim. Yani şu eşitlik 1 bölü 2 eşit veya diğeri de öbürü de hepsi 1 bölü 2 eşit. Ben onları 1 bölü 2 eşitleyeyim. Yani A bölü A artı B'nin 1 bölü 2 olduğunu buldum. İçler dışlar çarpımı yapsam 2A eşittir A artı B buldum. Yani A eşittir B buldum uzun lafın kısası. A B'ye eşit. A B'ye eşitse burası da A kare.
Şurası da A kare. 1 A kare, 1 A kare, 2 A kare bölü 1 A kare daha. Cevabımız 2. Yani E seçeneği. 8. soruya geldik. Bu tür sorularda öğrenci arkadaşlarının başlangıç itibariyle çekindikleri sorular ama şu hareketi, şu bakış açısını yakalarsak güzel olur diye düşünüyorum. Şu verilen üçlü orantı üzerinden şu katsayılara veya bu katsayılara göre genişletme yapmayı düşünüyorum ben şimdi. Soruyu izlersek, okuduk, inceledik. Şu hareketi yapacağız. A kaçla genişlemiş? 2 ile. B kaçla genişlemiş? 3 ile. C kaçla genişlemiş? Eksi 4 ile. Ben bu hareketi yapayım şimdi. Yani şunun her iki tarafını 2 ile genişletiyorum. Şunun her iki tarafını 3 ile. Bunu yapmaya hakkım var. Bunu eksi 4 ile eksi 4 ile. Yaptık biz bu işi şimdi. 2a bölü 2x 3b bölü 3y eksi 4c bölü eksi 4z eşittir 2. Şimdi bunu yaptıktan sonra üstleri altları ben topladığımda veya üstleri altları uygun bir şekilde çıkarma da yaptığımda orantı sabiti değişmiyordu. Üst kısmı topluyorum. Yani payları topluyorum. Topladım. Burada eksi 4c vardı. Unutmuyorum. Paydaları da topladım. Olayımız bitti şimdi. Nasıl bitti? İşte şöyle bitti. Gösteriyorum. Şunu da ben 2 ile çarpsaydım 2x eksi 4z eşittir 6 olurdu. İşte bu, işte bu. Yani 2x eksi 4z 6'ymış. Onu bir alta yazayım. 6. Burada artı 3y var. Onu da yazayım. Orantı sabiti 3y var. 2, onu da yazdım. Şunu da bana vermişti. 2a, 2b. Şurayı düzeltiyorum. Şurası 3'tü. 3'te genişletmiş. Şunu düzeltiyoruz. Şurası 3'tü. Buraya yazarken yanlış yazmışız. 2a, 3b, eksi 4c. 2a, 3b, eksi 4c. Şurada da vermişti onu 18 olarak. Yani şu da 18'miş. İşte sorumuz bitti. Yani bir daha baştan alıyorum. Bu tür sorularda uzun uzadıya, bu da uzun bir yol sayılır ama diğeri daha uzun olacaktı. Yani ben A ve X'i 2 ile genişlettim. B ve Y'yi 3 ile genişlettim. C ve Z'yi eksi 4 ile genişlettim. Şu harekete geldim. Buradan payları ve paydaları topladığımda orantı sabiti değişmiyordu. Şu iki tane balonun toplamı işte ahan da burada 6'ymış, onu verdi, yazdım. 3y'ye dokunmadım. Şu yukarıdaki işimizle 2a, 3b, eksi 4c'ye 18 vermişti şu balonu. Onu da yazdım. Soru bitecek. 18 bölü 9, 18 bölü 9 2'dir. Burası 9 olacak. Bu balon 9 olacak. 9, 6 artı 3'ten gelir. 6 artı 3'ten gelir. Burası 3 olacak. 3y 3 ise y de 1'dir. 3y 3 ise y de 1'dir. Ha, y'yi 1 buldum. Ben şimdi götürüp yerine yazmam lazım. Nerede? Şurada. Y'yi 1 buldum. Şurada yerine yazıyorum. B bölü 1 eşittir 2 ise B'nin kendisi de 2. Cevabımız C seçeneği. Böyle güzelce bir oran orantı sorusuydu bu.
9. soruyla devam ediyoruz. 112 metrelik bir kumaş 4 ve 5 ile doğru, 3 ile ters orantılı. Demek ki 112 eşittir 4 ile doğru orantılı parça, 5 ile doğru orantılı parça, 3 ile ters orantılı olan parça bu. Veya şöyle de yazılabilir. 112 eşittir A parça, B parça, C parça gibi olsun. A ve B 4, 5 ile doğru orantılıysa A bölü 4, B bölü 5. Bu da 3 ile ters orantılıysa 3C eşittir orantı sabit. İşte ha böyle yazalım bir soruyu okuduğumuzda, ha böyle yazalım aynı şey. Bu daha hızlı tabii. Tabii ki bu daha hızlı. Ben hemen buradan çözmeye devam ediyorum. 112 eşittir 9x artı x bölü 3. 112 eşittir 3 kere 9 27. Bir de burada var 28x bölü 3. 112 ile 28 4'te sadeleşir şöyle. Yani x'imiz kaçmış? 12'ymiş. X'i 12 buldum. En büyük parçayı soruyor bana, soruyu okursam. En büyük parça 4x değil, x bölü 3 değil, 5x'tir. 5 kere bir şey, 4 kere bir şeyden, x bölü 3'ten daha büyük. O zaman 12 yazıyorum. 5 kere 12 cevabımız E seçeneği 60 olacakmış. Bir daha söylüyorum. Soruyu okuduğumuzda şu bilgiyi yazmak da doğru. Direkt şunu yazmak da doğru. Buna alışsak iyi olur sanki, daha hızlı olur. 10. soruyla devam ediyoruz. Çıkmış bir ÖSYM sorusunun benzeri bu. A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Ben A artı B ile ilgili bir bilgi bulacaksam CD'den kurtulmam lazım. İlk önce ben bunu şöyle yazsam. Burası aslında A bölü B çarpı D bölü C'dir bu. 40 bölü 27. Burası ise A bölü B çarpı C bölü D'dir. Burası da 10 bölü 3. Ben bunları taraf tarafa çarpsam bir tane A bölü B var. Bir tane daha A bölü B var. Yukarıda D bölü C var. Aşağıda C bölü D var. Eşitliğin sağ tarafında 40 bölü 27 var. 10 bölü 3 var. İşte olayımız bitti. Ahan da D'ler C'ler gitti. A bölü B'nin karesi oldu burası. A bölü B'nin karesi oldu burası. Eşittir. Ben hemen burasını yapacağım. 400 bölü 81. Yani 400 bölü 81 çarptım. 400 bölü 81. 20 bölü 9'un karesidir. Yani bizim A bölü B oranımız 20 bölü 9'muş. A bölü B'yi ben 20 bölü 20 bölü 9 buldum. Yani bunu 20 seçersem bunu 9 seçebilirim. Daha da sadeleşmez onlar. Bunu 20 seçtim. Bunu da 9 seçtim. Topla gel. 29. Cevap A seçeneği.